Ne zor şey insanın bildiğini anlatamaması. Ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı kalması. Bana anlat diyorlar. Sonunda sarılamayacağını bildiğin birinin özlemi nasıl anlatılır ki? Aslında gitmelerin çare olmadığını biliyorum. Gitmekten başka çare olmadığı gibi. Anladım. Anladım. Uzun söze gerek yok.
Aklım sende
Ben sana kavuşmayı öğretemedim ama
gece.
sen de bana ayrılmayı öğretemezsin.
Gitme, aklım sende kalır, uyuyamam geceleri.